Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz kırmızı et mi tavuk mu? Arkadaşlar aslında bakıldığı zaman kırmızı et bizim ülkemizde fiyat olarak çok yüksek olduğu için zaten evlere çok sık girememekte. Bundan dolayı tavuk daha çok, daha çok tercih ediliyor. Vücut geliştirme için de çok daha yüksek miktarlarda protein alımı gerektiği için genelde tavuk yemek zorunda kalıyoruz. Evet, bu bir gerçek. Peki bununla alakalı problem olmasa da yine tavuk yer miydik? Yine tercihlerimiz tavuktan yana olur muydu? Yani buna bakmamız gereken açılar çok farklı. Ben şu şekilde bakıyorum. Almam gereken protein miktarını farklı farklı besinlerden almam gerekiyor. Çünkü içeriğindeki amino asit miktarları, içeriğindeki vitaminler çok çok farklı. Bir tavuğa baktığınız zaman emilimi kırmızı ete göre daha yüksek. Fakat sindirim açısından kırmızı et tavuğa göre çok yavaş. Kırmızı etin içerisinde çinko ve benzeri vitaminler bulunurken tavuğun içerisinde bunların miktarı biraz daha az. Örneğin ben antrenman yapacağım. Antrenmanıma bir saat kaldı. Bir saat önce tavuk yersem beni çok fazla rahatsız etmez. Özellikle yağ oranı azsa, göğüs yediysem mesela. Ama antrenmandan bir saat önce bir kırmızı et yersem yağsız olursa sindirimi daha yavaş olacak. E yağlı olursa bu sefer sindirim hızlı olsa da uzun bir süre midemde kalacak. Ondan dolayı doğru tercih olmayacak. Bunun için yediğiniz zamanlar ve hedefiniz çok önemli. Diyelim ki definasyon dönemindesiniz. Yağ yakımı ya da daha bir fit bir vücut için emek verdiğiniz bir dönemdesiniz. Bu dönemde ise tavuk sizin için daha iyi bir tercih olacaktır. Çünkü tavuk yediniz, sindirdiniz ve devam ediyorsunuz. Açlık var hala vücutta. Sindirim hızlı, protein emilimi sağlandı ve diğer öğünü hazırlıyorsunuz vücuda. Fakat çok yüksek miktarda bir et yediğiniz zaman midenizde bir ağırlık, bir yorgunluk ve diğer öğüne kadar hatta acıkmayan arkadaşlar bile karşılaştım. Ama bana soracak olursanız tabii kırmızı et tavuğun çok çok önünde. Hele bu son zamanlardaki çıkan tavuklara göre bakıldığı zamansa bayağı bir önünde. Zaten bir kilo iki kilo tavuk alıp pişiriyorsun. Yani hemen pişirmiyorsun da hepsini hani. Bir öğün, iki öğün, üç öğün bir arada yaptığın zaman da tavuktan geriye sekiz yüz gram tavuk kalıyor. Geneli su. Kırmızı ette de tabii böyle bir miktar mevcut. Fakat hani kırmızı et biraz daha güvenilir bu konuda. Ve kırmızı et arkadaşlar vücut geliştirme için olmazsa olmaz. O yüzden kırmızı eti diyetlerimizde kesinlikle eksik etmiyoruz. E, tabii ki e, maddi şartlar eşliğinde, yani bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ülkemizde maalesef fiyatları oldukça yüksek. Benden size tavsiye, konuyu toparlayacak olursam, kırmızı et, çinko ve benzeri vitaminler olarak tavuğa göre oldukça üstün. Fakat tavuk da sindirim ve mideyi çok yorulması açısından kırmızı etten bayağı bir yukarıda. Protein miktarları hemen hemen aynı.
Bizim burada yapmamız gereken bunların hepsinden parça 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 öğünlerimize koymak. Ben spordan önce tavuk, spordan sonra kırmızı et, bu şekilde devam ediyorum ve çok güzel verim alıyorum. Spor yaparken daha aç bir mide, daha boş bir mide, antrenmandan sonra uzun sürede emilebilen bir protein, kırmızı et benim için çok verimli oldu. O yüzden bunların ikisindeki değişimi bu şekilde yapıyorum. Gramajlar olarak sizin almanız gereken gramajı kilo başı bir buçuk iki kilogram olarak belirleyebilirsiniz. Tabi burada kişinin kullandığı supplement ve e, steroidler de bu dengeyi değiştirmekte. Çünkü e, steroid anabolizan alan bir kişinin kullanacağı et ve protein miktarı çok çok daha fazla. O yüzden bu konuya girmeyeceğim. Fakat almanız gereken protein miktarının minimum bir buçuk katı olması gerekiyor ki e, tam anlamıyla bir kas gelişimi olsun. Aslında bir gramı da da yapılabilir ama o büyümenin olması için biraz daha fazlasını almak gerektiğini söyleyebilirim. Bunu edindiğim tecrübelerden dolayı söylüyorum. Son olarak toparlayacak olursak kırmızı et de tavuk da, burada konuyu almadık ama balık da çok önemli. Bunların hepsini diyetinizin içine koymanız gerekiyor. Çok geç saatte aç kaldın, protein alman gerekiyor. Tavuk yiyip yatman senin için daha mantıklı. Kırmızı et biraz daha mideni yoracaktır. Fakat çok yağsız, çok az, çok yormayacak şekilde kırmızı etleri tercihte bulunabilirsin. Burada miktarlar da önemli. O nedenle yediğin zaman hedefin ve o anlık durumun çok önemli. Buna göre kararını ver, tercihini ona göre yap. Ama şunu söylemeden edemeyeceğim. İkisi arasında çok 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 inanılmaz büyük farklar yok. Sen proteinini alıyorsan, yeterli miktarda antrenmanını yapıyorsan ve dinlenmen varsa gelişim açısından bariz bir fark görmen çok mümkün değil. Olduğu kadar, içine koyabildiğin kadar koy. Şu yanılgıya hiçbir zaman girme. Kırmızı et yiyemiyorum ya, benden olmaz, boşuna uğraşıyorum. Böyle bir şey yok. Yapabildiğin kadar yap. Tavukla da olur, kırmızı etle de olur. Sen istersen her şekilde olur. O nedenle Bas Body diyorum. Daha fazla sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Bas Body.